Merhabalar. Bugün yine farklı bir deneyle karşınızdayım. Küçük bir bilye ısıtacağım. Daha sonra bardağın içine doldurduğum yumurta beyazını yumurta beyazının üzerine bırakacağım kızgın topu. Muhtemelen, muhtemelen kızgın topunu pişirecek. Aslında bunu denemek istiyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Malzemelerimizi sayalım. Yumurta üç beş tane, bir adet bardak, bir adet metal top, pense ve ısıtıcı. Şimdi yumurtanın beyazını ayıklamakla başlayalım. altı adet yumurtadan bu kadar yumurta beyazı çıkarabildim. Belki biraz daha dikkatli olursanız dört, üç dört yumurtayla da halledebilirsiniz. Şimdi şu demir bilyemiz vardı. Bunu her zamanki gibi çakmağımızla ısıtıp içine bırakacağım. Bakalım demir bilyemizle yumurta pişirmeyi başarabilecek miyim?
Aslında beklediğim kadar etkili bir deney olmadı ama yine de denemeye değerdi. Yalnız böyle bir koku olamaz. İğrenç bir kokusu var şu an. Odayı da sarmış durumda. Aslında çok da ilginizi çekmediyse denemeyin. Koku nasıl çıkacak bilmiyorum. Yine de hoşunuza gittiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.